Buğdaydan içine fasulye konuluyor. <laughs> Ay işte ayranlı çorba işte. O kadar.
O kadar. İçine, içine ayran koyuyorsun, fasulye koyuyorsun, e, bilmem ne koyuyorsun, bu çıkıyor.
Ben de sır vermek istemiyorum. Bu çıkıyor. Evet, bu çıkıyor.
Peki. Su versenize de.
Ayran verelim.
Ayran da içelim.
Ayran daha güzel. Çerkez ayranı. <laughs>
Çok teşekkür ederim ablam. Allah! Oh! Herkes ayranı da güzelmiş bacım. İçtin sen de. İçmeyecek mi? İçmeyeceğim. İçmesen içme. Bunu yine yürekten söylüyorum. Çerkezleri çok seviyorum. Harika insanlar, misafirperver insanlar, yürekli insanlar, güzel insanlar. Bütün Çerkezlere selam olsun buradan. Ee, daha tabii ki bitmedi. Bizi ne bekliyor?
Daha sonra gelin alması yapacağız.
Gelin alacağız ama Çerkez gelini. Çerkez gelini bir kere. Dışarıya kız vermiyoruz. İçeriden, hepsi içeriden. Dışarıdan gelip buradan kız almak o kadar kolay değil. Önce kızı kandıracak, sonra annesini kandıracak, sonra babasını kandıracak. Hepsini kandırdı, hadi beni nasıl kandıracak? Sevgili seyirciler, Çerkezler tereyağını böyle yiyor. Buna tereyağlı sandviç diyoruz. Hadi afiyet olsun. Harika, harika. Herkese ediyorum. Para bir. Bedava mı yiyeceksiniz bunu? Kaç para bu biliyor musun? Allah'ın cezaları. Biz tereyağı yemiyoruz. Tereyağı yemiyoruz sevgili seyirciler. Tadı çok güzel. Bu ne Fatma abla?
Kızılcık.
Kızılcıklar oldu mu? Senelere doldu mu? Vay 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 vay. Hemen bakıyorum tadına. Oh. Kız niye bunu? Yok yok. Dişimi kıracaktım. Çekirdek. Sen niye yaptın böyle bir şey? Hani seviyordun beni?
Ee, seviyorduk ama kızılcık çekirdeksiz olur.
Ne yaptım ben sana? Dişimi kırıyordum. Vallahi acıdı vallahi. Fatma abla. Çok, çok kötüsün.
Neyse,
Sevmiyorum artık seni. Hmm. Çilekli milekli çok güzel. İşte bunun çekirdeği yok.
çekirdeksiz incir. Şimdi bu mevsimde yeni taze topladık. İki gün oldu.
Gerçekten.
Evet.
Çok güzel ya.
Yabani incirlerden çekirdeksiz.
Hmm.
Abla çok güzel tadı. Bayıldım sevgili seyirciler. Şu yaşıma geldim. Ben böyle bir incir reçeli yemedim. Yemin ediyorum çok güzel. Ellerinize kollarınıza sağlık diyorum. O zaman ne yapalım? Gelin almaya gidelim mi, kız almaya gidelim? Biz kız almaya gidiyoruz sevgili seyirciler. Siz de buyurun soframıza yemeğinizi yiyin. Afiyet olsun. Çerkez sofrası.
Kilim süper paketi sunar. Yatak odası, yemek odası.
İndirsene şunu. Kız saygıdan yerlere kadar eğiliyor, referans gösteriyor. Abla. Gelin hanım e, başına buğday ve şeker atıldığını, bunun anlamı ne?
Bereketli olsun, dili tatlı olsun diye.
Dili tatlı olsun diye. Kaynanası mı o? Kaynanası sizin önünüzde eğildi, referans gösterdi böyle değil mi? Bu bir saygıdan.
Evet, evet. Saygı, saygıdan.
Saygıdan.
E, bulgur ve şeker atmada e, mutluluk, bereket, bol çocuk.
Şu anda e, erkek evine, damat evine mi geldi?
Evet, damat evine geldim.
Burada peki buradan sonra çeyizler görünecek.
Yukarıda çeyizlerimiz var.
Peki başka bir eğlenceniz oluyor mu burada?
Evet, gelinin el emeği yaptığı çeyizleri var. Başka Çerkez oyunu yapılacak.
Oyun yapılacak. Nerede? Burada mı oynanacak?
Evet, evet.
Tamam. Çeyizleri görecek miyiz?
Görelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Harika, böyle tam bir saray yavrusu bir ev.
Gelin hanım çok güzel yere gelin geldi. Allah şansını, bereketini, bahtını açık etsin. İnşallah kaynana hanım, kayınvalide hanım çok çok şık bir bayan. Ee, hemen isminizi alalım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi çok güzel ağırladınız. Çok teşekkür ederim.
Ülgiye Kaya.
Ulgiye Hanım, ne kadar güzel bir eviniz var. Öncelikle onu söyleyeyim, söylemek.
Teşekkür ederim.
Şimdi biz e, gelin aldınız. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür.
Allah utandırmasın.
Sağ olun. Amin. Amin.
Bir yastıkta kocasın inşallah.
Amin.
Şimdi burada neler var? Bize bu e, adeti anlatır mısınız?
Şimdi burada,
Bu gelen misafirleri göstermek için değil mi çeyizi?
evet tabii ki. Evet.
Şöyle başlayalım, buyurun.
Buradan kuşburnu var. Çerkez peyniri. E, bugüne Çerkez'in taze e, peyniri.
Bunlar hediye olarak gel- gelir?
Evet, gelenlere ikram ediyor, getiriyorlar eve gelenler. E, bu yine bahçeden kekik, defne yaprağı.
Şu defne yaprağı galiba. Yemeklerde kullanılır, çay yapılır, güzellik verir.
Evet, evet, evet. Nanelerimiz, sütlü yufka.
Bu ke- kekik mi?
Kekik, pardon biberiye.
Aa. Aa yok pardon, doğru, ben de şaşırdım.
O biberiye, evet.
Et yemeklerinde özellikle hanımların vazgeçilmezi.
Şu siloj denilen bir şey, yufka yapılıyor.
Aa şu evet.
Ee, evet, tavuk suyuyla ıslatılıp, evet, tavuk suyuyla ıslatılıyor.
Bu, bu mantı gibi evet yemek yemeği yapılıyor.
Üstüne tavuk parçaları, sos ve sarımsaklı yoğurtlu.
Şu, şu yufkamız ıslatılıp ekmek şekli, şeklinde yemeklerde.
O yufka, o... Evet, evet, evet. Arasına peynir veya herhangi bir harç konularak yapılan şeylerimiz.
Ne güzel. Burada salçalarımız mı?
Bunlar salçalar var, reçellerimiz var, ıhlamur.
Hemen şöyle geçeceğim ben bir dakika.